Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Şubat ayındaki gelişmeleri görüyorsunuz. Pendik Kaynarca ve Fevzi Çakmak Hastane metro hattındaki gelişmeleri bayağı ilerleme yer almıştır. Metro hattının fizikseli %62'ye gelişmekte bulunmaktadır. Şu anda dağıtım videosunu sesli halde izleyeceğiz. Sevgili dostlar. Şuraya bir ilerleyelim. Uzun yer olduğu için. Şu anda metro hattımızda şu anki gelişmelere göre Fevzi Çakmak, Hastane ve Pendik merkezlerinde bayağı ilerleme yer almıştır. Kaynarca Merkez İstasyonu'nda betonarmenin son katına gelmiş durumda gözlemlenmiştir. Önümüzdeki aylarda betonarme işleri biter ve diğer çıkış kazısı da başlanmamıştır Kaynarca merkezinde. İnşaatın bayağı ilerlemiş olduğunu görülmektedir. Betonarme işleri devam etmektedir. İnce işleri şu anda sıfırdır. Yürüme yollarında yapılmıştır. Ray yolların için hazırlık yapılmaktadır. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Metro hattında şu ana kadar inşaat işleri bayağı ilerlenmiş görünmektedir. Betonarme yapıları yavaş yavaş bitme aşamasına gelmiş durumdadır. Açık hava kısımlarında. Pendik Merkez İstasyonu'nda kazı hizmetleri devam etmektedir. Nadım kazısı sürmektedir kuyruk tünellerinde. Şu ana kadar %yarısı kazısı tamamlanmıştır. Sadece peron alt kazıları kalmaktadır gördüğüm kadarıyla istasyonda. Bu kazı inşaatı bitişi en fazla 1,5-2 ay sürmesi öngörmekteyiz. Ve kuyruk tünel kazıları çalışmaları devam etmektedir. Makas bölgesinde ise işlerde ray döşeme işlemleri başlanmıştır. Önümüzdeki günlerde ray kaynatma törenleri yer alacak şekilde hazırlık gelmiştir. Bekleyip görmek gerekiyor.
Tünel açma makinesi işletme sahasında işler aynı kaldığı gibi görünmektedir. Açılan kuyularda ne olacağı henüz bir bilgimiz yoktur. AC çıkış şaftında ise, yani kuyusunda ise tünel kaplama işlemleri devam etmekte görünmektedir yani. Ya da bitmiş durumda olduğu gözlemlenmiştir. Şu ana göre hatta %64'ü fiziksel işleri devam etmiştir. Beton ermesi %13, nadım kazı %81, istasyon kazısı %95'e yer almıştır. Sevgili dostlarım. Gördüğünüz gibi hattında şu anda yani görecek üzerine yani işler iyi gitmiştir. Proje bilgilerinde istasyonlarda şöyle durumda yer almıştır. Yapılan imalatların resmi yani şu anda kısaca gördüğünüz kadarıyla. Bayağı iş içerisi bittiği için metro hattında bayağı ilerleme yer almış durumda. Ya 2 ay sonra betonarmesi biter istasyonun yapısında. Gördüğüm kadarıyla. Yaklaşım tünelleri de dedim yani kuyruk tünellerinde tam tamına 3-4 ay daha süreceği öngörmekteyiz. 200 metre sonra kazı bitmiş olacak. 200-250 metre sonra. Şu ana kadar proje bilgilerinde NATM tünellerine bakalım. Gördüğünüz gibi resimlerde bayağı bir işçilik yapılmış. Şu anda böyle göstereyim size sevgili dostlar. Yürüme yolları döşenmiş, demirler döşenmiş raydan önce. İstasyonu peronun betonarmesi dökülmüş Kaynarca'da. Yani Eylül, Ekim gibi ince işleri geçireceği görmekteyiz. Bir yandan tünel kazıları bitmiş aşamasına gelmiş görünmekteyiz. Ray döşemeler bitmiş. Sadece atlarda kuyruk tünelleri kazıları sürüyorsa yer almıştır. Gördüğüm kadarıyla.
Yani sevgili dostlar, izlediğim kadarıyla metroda Şubat ayında bu hale kalmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olun, like atalım. Saygılarımızı sunuyorum sizlere.